Ona bir ara bakayım. Hatta bakalım bile. Ne gerekiyormuş? Platinum doğru. Platinum. Kalkanlar gelişmiş. O da güzel. Şimdi hiç şaşırmayın. Bu standart Minecraft yapımı. Ha, tabii ben eksik kovayla yapıyorum ama çünkü kovam yok. Sonuncuyu da şuradan alacağım, gideceğim şey yani gideceğim. Smelter'den alacağım. Sonra gideceğim oraya, lavla doldururum geri geldiğinde. Oranın lavının tamamını geri koyarız buraya, olur biter amına. Nedir kral, nedir daha önemli şu an. Bizim çakmağımız olması lazımdı ya. Yok mu buralarda be? Abi yaptırmayın bana ya. Senin ben yapacağın işi sikeyim.
Nether'da farklı bir yöntemi varsa vallahi söverim ya. 2 dakika bir bakalım Nether nasıl bir yermiş. Ne kadar değiştirmiş onu merak ediyorum. Yoksa çok Nether'a 150 kez gittik beyler. Bakalım ne tür değişikliklerimiz var. Yoksa normal düz Nether mi yapmış? Hadi babacım hadi. Ananı avradını bahtını seveyim ben. Ulan iki tane birden bulduk ya. Ay sen şaka yapıyorsun amına koyayım ya. Buranın odunu mu bu şimdi? Aynen buranın odunu. Normal bir şekilde nedir bu? Değişik şeyler var mı? Yanan değişik bir buz var. Şurada tuhaf bir şey var. Hadi ona gidip bakalım. Sikeceğim çünkü. Kesin aradığımız bir şeydir. İhtiyacımız olan bir şeydir bu. What? Ha, dondurucu iksir atabı yapabiliyormuşuz. Hiçbir bok yapmadığımız bir. Burada kalırsak yarra yemeyelim diye. Tamamen.
Normal nedir işte. What the... Hay aklı zihniyetime. Ne yapacağız beyler? İnşallah yukarısıdır. Diyerekten yukarı çıkacağız artık. Rastgele bir yere attıysa boku yedik. Yaş sıçtık. Su var. Bu iyi haber. Çünkü sulak bir yerdeydik. Bakıyoruz. Oo, sıçtık. Sıçmış bok. Ha güzel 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 güzel. Yakın. Ürküttü tabi. Demek ki neymiş? Nether bizi farklı bölgelere atabiliyor. Bu sefer şanslı olduğumuzu varsayalım. Bir daha yapmayalım. Hani map'imizle beraber gidelim. Hani çok uzağa atmadı bugün. Ama rastgele noktalara atmadığı gerçeğini değiştirmiyor bu. Bizi rastgele noktalara atmadığı gerçeğini değiştirmedi. Evet, öğrendiğimiz iyi oldu bunu. Güzel. Nether keşfini yaptık. Evet. Bu kadar da yani de. Biraz düzenleme yaptık. Neyi nerede bulacağımızı yaptık. Portalı kurduk. Şunun için kömür attık mı? Attık. Bundaki charcoal devam ediyor. Neredesin sen? Evet. 40 tane bundan var. Artık biraz 1-2'ye geçmemiz gerekiyor. L'ye basarsak platinyuma gerek var.
Tamam. Kinetic Diamond'ıyla enerji elde etmeye başlamamız gerekiyor. Şunun için vesaire için muhtemelen. Cube desek yok. Cube olmazsın. MV desek. Evet. MV değil de önce LV yapmamız gerekiyor diye biliyorum ya. Aynen. İlk bu LV kapatörü yapacağız. Daha sonra MV yapacağız. Copper, Iron, Lead. Lead'imiz var. Trapwood'umuz var ve şey var. Bunun topladığı enerji belli. Dizel jeneratör yapabiliyoruz. Jeneratör blokta kinetik dynamo'dan yapılıyor ve steel gerekiyor. Bunun için de copper kolay. Oil'lar kolay vesaire yapılır. Okey. Onun dışında odunlarımızın kalanı burada. Seni şöyle yerine koyarız. Kitaplarımız burada. Sen bir süre daha yanımda kal. Altıma sıçtım biraz önce çünkü. Bayağı şeyimiz var burada. Biraz maden çek yapalım. Şimdi yenileyelim. Demirimiz <clears throat> belli bir miktarda yetecek kadar var. Bir süre. Copper var. Redstone uzun bir süre yeter. Sen niye buradasın bilmiyorum ama değiştiririm yerini şimdi. Peki. Şunu yapılabilir. Oo, okey. Okey, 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 okey. Çünkü neden? Şurada görevi vardı bunun. Önce kompası yapacağız. Ardından biomaser yapacağız. Şuraya da bitirelim. Yani en azından bitirmiş olalım ki işimizi doğru yapabilelim. Tamam, görevler belli. Bir sonrakilerde yapacağımız. Biraz buraya girişmemiz gerekiyor. Birazcık buradan ilerleyeceğiz. Şunları yapmamız gerekiyor çünkü gerekecek belli oldu artık. Hani her zaman kitabı yanımızda bulunduramayız.